Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Başka Bir Sen filmi Giray Bey ve Ezgi Mola'nın başrolünde oynadı. Neler söyleyeceksiniz?
Valla uzun zamandır sinemaya gitmiyordum desem yalan olur. Bu ara çok sinemaya gitmeye başladım. Oscar'lardan sonra da bütün filmleri tek tek izledim. Başka sinema adı altında. Şimdi de hem beraber yeni set paylaştım Giray'ı ve çok sevdiğimi izlemeye geldim. Öyle.
Biraz fantastik bir film. Başlarına kaza gelen çift her gün başka bir yerde uyanıyor, başka bir bedende.
Başka bir sen olarak.
Evet, başka bir sen olarak uyanıyor.
<laughs>
Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla?
Ben de yani hani hiç Giray'la konuşmadım. Hakkında. Merak ediyorum çünkü senin fragmanlarından dolayı da gayet ilgi çekici bir film.
Başka bir sen olarak uyanacak olsanız nasıl bir Burcu olarak uyanmak isterdiniz acaba?
Yani kendi halimden çok memnunum.
Vallahi.
<laughs> Evet. O yüzden böyle devam etmek isterdim.
Londra'yı soralım. Londra'dan da ev aldınız galiba. Öyle haber çıktı. Evlendi diye bir haber çıktı da. Ev aldım.
Aa, benim hiç haberim yok öyle bir şey. Yani
Londra günlüklerini soralım o zaman. Nasıl geçiyor?
Londra'da döneli çok oldu aslında. Bir sene olacak neredeyse. Hatta geçen onu düşünüyordum. Bir yıl olmuş gidip geleli diye. Güzel geçti Londra'daki zamanlarım. Aslında yazın bayağı geniş bir tatil yaptık. Güzel de özlüyorum ama tekrar bir gitmeyi düşünüyorum diye düşünüyorum. Müzikalleri izlemeyi, filmleri izlemeyi.
Oscar'ı nasıl buldunuz? Oscar'da verilen ödüller size doğru muydu? Yorumunuz nedir?
Yani bütün filmleri izlemedim şimdi yalan söylemeyeyim ama izlediğim filmlerde hani eskiden verilen Oscar'lara baktığımızda şu anda tabii ben de şaşırdım.
Hı hı.
Yani hani bir oyuncu olarak ve sektörden biri olarak şaşkınım diyebilirim. <laughs> Daha fazla yorum yapmayayım. Daha dün çünkü filmi izledim. Bayağı şaşırdım.
Nasıl aldı Oscar'ı?
Evet, sosyal medya paylaşımlarınız özellikle neden olmamış fotoğraflarınız çok hoş ve altındaki yorumları okuyor musunuz?
Yok, okuyamıyorum.
Sosyal medyada şimdi yepyeni bir akım var. Türkmen Şoray makyajı.
Evet, gördüm, gördüm.
Denediniz mi, dener misiniz?
Denemedim ama muhtemelen zaten hani Türk olduğum için ona benzer makyajlar daha önce yapmıştım. Çok da beğendim yani. Hani bizden, bizim özümüzden olan bir şeyin bu kadar popüler olması ve herkesin Türk yemeklerini aynı zamanda Türk sanatçılarını tekrar görüyor olması çok gururlandırıcı.
Ha, fena ya bana değil.
Yine Sultan'ın da hayatının film olması gündemde. Teklif gelse düşünür müsünüz?
Aa,
Yok abi.
Peki.
Peki var mı bir proje hazırlığı? Var mı sürprizler? Bizle paylaşabileceğiniz?
yani
Menajerinize bak. <laughs> Sizi de alalım şöyle.
Ya sevenleriniz de bekliyor. Çok oldu çünkü.
evet ben de istiyorum. Yani ben de güzel bir iş yapmak istiyorum. Okuduğumuz işler vardı. Şimdi de tam yani anlaştık anlaşmak üzere diyebileceğim bir iş var. Bakalım.
Tarih verebiliyor muyuz geri dönüşle ilgili?
Yani yok ama biliyorsunuz siz de artık bütün oyunculardan hemen her şey çok kısa bir zamanda netleşiyor, sete çıkılıyor. O yüzden de yani bu hafta belli oluyor muhtemelen.
Mevsim verebiliyor muyuz? Yaz falan diyebiliyor muyuz? Hani öyle dedikodular da vardı çünkü yaza sete çıkacak diye.
Yok, yaza sete çıkmayacağım. Yok öyle bir şey.
Peki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Kendinize iyi bakın.
Şöyle alsanız. Ha, tamam.
Gerekiyor.